Olay geçtiğimiz cuma günü saat on sekiz sıralarında meydana geldi. İddiaya göre aralarında daha önceden husumet olduğu öğrenilen Mertcan P ve Ömer Faruk A karşılaştıkları caddede tartışmaya başladı. Tartışmanın büyümesi üzerine vatandaşların yoğun olarak kullandığı caddede iki kişi birbirlerinin üzerine defalarca silahla ateş etti. Silahlı kavgada yaralanan Mertcan P ve olay sonrası arkadaşlarıyla birlikte caddede yürürken kurşunların hedefi olan yirmi bir yaşındaki Semih Uysal yaralandı.
Bastırın, bastırın. Kendini yorma, kendini yorma. Açın etrafını. Biraz açın. Etrafı açsanıza biraz ya.
Cinayet Büro Amirliği tarafından yapılan çalışmalarda yakalanan Ömer Faruk A ve Mertcan P gözaltına alındı. Polis merkezindeki ifadeleri alınan iki kişi işlemlerinin ardından çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. O sırada sadece caddeden geçen yirmi bir yaşındaki Semih Uysal ise kurşunların hedefi oldu. Merminin karaciğerine isabet ettiği genç hastanede dört gündür yaşam mücadelesi veriyor. İki kez ameliyat olan ancak karaciğerine saplanan kurşunun çıkarılmadığı Uysal'ın ailesi ise çocuklarından gelecek iyi haberi bekliyor.
Bastırın, bastırın.
Oğlunun hayati tehlikesinin devam ettiğini söyleyen baba Erol Uysal, benim çocuğum oradan arkadaşlarıyla geçerken tamamen kaza kurşununa kurban gitti. Olayla ve kişilerle hiçbir bağlantısı yok dedi.
Oradan arkadaşlarıyla geçerken tamamen e, kaza kurşunu. E, masum bir şekilde şu anda ölüm kalım savaşı veriyor. Kurşun daha çıkarılamadı. Şu ana kadar yapılan işlemler e, iç kanamayla ilgili yapıldı. E, karaciğerde e, kanama vardı. Onunla ilgili bir e, tampon yapıldı. Kanamayı şu anda ilk yirmi dört saatte daha girmedik. Şu ana kadar bir şey yok ama daha hayat tehlikesi devam ediyor. İki defa ameliyat geçirdi ve birkaç defa daha ameliyat geçirileceğini söylüyorlar. Kurşun e, çıkmayacak diye söylendi ama ilerleyen tarihlerde ne olur tam bilmiyoruz. Şu anda kurşunu çıkaramadılar, çıkaramıyorlar.
Yetkililerden ağır ve caydırıcı cezaların çıkarılmasını isteyen Uysal, bu kişilerin insanlara silah sıkması, rahatlıkla gözünü kırpmadan ateş etmesi çok acı diye konuştu.
E, buradan sesleniyorum e, sayın büyüklerime, savcısından, e, hakiminden, e, milletvekillerine kadar. Bu konuda yani onların çocukları da olabilirdi. Bugün benim çocuğum ölüm kalım savaşı veriyor. Hayat tehlikesi daha geçmedi. E, kendi çocuklarının olduğunu düşünerekten bu şekilde e, yasalar çıkmasını, kanun çıkmasını ve cezayı caydırıcı e, cezalar çıkmasını e, düşünüyor, temenni ediyorum. Yani bununla ilgili caydırıcı cezai müeyyideler olması lazım diye düşünüyoruz.